İlk gece ölmeden atlatabildiğimizden dolayı mı?
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Merhabalar.
Anlaşabiliriz. Seninle bu ortamda beraber yaşayabiliriz. Niyetim rahatsızlık vermek değil, çarpıtmak değil.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Döküp kırmak değil. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Bak. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Gerçekten anlaşabiliriz. Tamam mı? Sakin ol. Yeni kuruluyorum. Oo! Yok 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 yok. Anlaşırız anlaşırız. Biz seninle anlaşırız. Gelme gelme.
Gelme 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 gelme.
Yok gelmek yok gelmek yok. Çikolata yok çikolata yok çikolata yok.
Çikolata yok, çikolata yok, gerçek çikolata yok.
O neydi? İyiyim iyiyim. Güzel mod. Ya hiç korkmadım ya. Gayet iyiyim.
Tabii efendim.